Tamam ya tamam kardeşim, yok bir şey.
Firuze tabağı aç elini bakayım. Yumruk gibi sıkmış kız açamıyorum.
Ha diyazen verelim mi acaba? Alıp gelen mi be?
Bilmeden olmaz öyle ya.
Halimlerin oradan telefon edeyim. Doktor gelsin de inemine salsın bari ha.
Ay.
Öyle yapalım Muazzez. Koş sen koş. Tamam. Ver komşum ver.
Firuze tabağı.
Neden oldu acaba durup dururken? Senin torun. Kocan öldü, kocan öldü diye diye o da kaldırdı kendini yere attı.
Ozan! Ozan!
Bayram ne oldu bayram? Ne oldu bayram? Ne oldu, düştü mü?
Ne oldu?
Kafasını yardı pezevenkler değil mi? Hadi arabaya arabaya çabuk. Halil Usta sen dükkanı kapatıver.
Tamam.
Hadi.
Ozan! Kaçma! Kaçma, gel buraya bak ben seni ne yapacağım. İnsanların canına mı kastettin lan sen?
Hemşire hanım doktoru çağırın hemen.
Ne oldu? Ozan! Ozan! Ozan neredesin lan? Çık bak dövmeyeceğim. Dövme. Tamam azıcık kulağını çekeceğim o kadar. Ozan!
Üç dikiş atıverdik Mehmet abi. Turp gibi senin çırak, merak etme, olmaz bir şey. Çocuk onunla işte, ne yapacaksın?
Çocukluğu mu kaldı kızım Hamide? Çocukluğu mu kaldı gari? Ne bu?
Ha, Mehmet abi.
Ah Berat Usta geçmiş olsun ya.
Sağ ol beyim. Bir görem. Canım kurban ne oldu sana?
Yok bir şey baba. İyiyim ben.
Çocuğum kimi yaptı? Söylesene ya.
Mehmet amca, vallahi Ozan deli, o yoktu.
E kim o vakit söylesene. Ben de niye soruyorsam kim işte belli. Öbür it sürüsü öyle değil mi?
Bilmiyorum ben. Aa!
Anam demeyek, tamam tamam.
Dur ya, ağlama, buluruz şimdi. Nereye gidecek? Buralardadır.
E buradaysa çıksın o zaman. Çakalı var, kurdu var, yerler çocuğumu.
Yok deve, Amazonlar mı sandın sen kız burayı?
E domuz yok mu?
Hakikat değil mi? Ozan!
Ozan!
Yusuf abi.
Yok bizim orada da. Eski hayattan oraya baktınız mı?
Baktım baktım, her yere baktım.
İbrahim dur, öyle olmaz.
Birlikte bir plan program yapalım da öyle arayalım.
Tabii ya, hepimiz bir yere toplaşmayalım. Ha Emine.
Ah Emine abla.
Yine denize gitmiş olmasın bu kız.
E gitse Ercan abi tutar kulağından getirir bu saate.
Mehmet de nerede kaldı?
Siz bağırlarına bakın. Ben motorla asfalta çıkarıp olmadı polise şey yaparız. Gerçi saklanıyordur Kodoş. İnadına yapıyor o domuz ya.
Domuz demeyin o domuz deme bak ellerim titriyor.
Oğlum manyak mısın sen? Nereye gidiyorsun?
İzmir'e gideceğim ben. İş bulacağım, çalışacağım. Siz de istemiyorum.
Vurmayacaktım oğlum. Hiç vurmayayım ben sana.
Bir kere vurdun ama.
Bir kere vurdum evet. Gel bakayım. Aslanım benim. Korkmuyor bir de tek başına buralarda. Nasıl bir çocuksun sen anlamadım ki ben.
Neden korkacakmışım ben? Türkler dünyada en korkusuzlukta birinci gelir bir kere.
Aferin o zaman bize.
Ellerimi bile bırakırım istesem.
Tutun lan düşeceksin.
Bir dayak yiyecekti ya. Elimizi de alıştırmadık. Adetimiz değil ama.
Neyse korktu zaten. Üstüne gitme gari.
Hadi iyi akşamlarınız olsun.
Hadi.
Ya senin kafasını yerdiler o arkadaşların olacak eşek sıpaları. Senden sebep belli. Feruzat'ı delirtmişsin durduk yerde. Evden kaçmak da eklendi üstüne. E şimdi ne var menüde çeşitlerden? Bizi de öldür madem, sen de kurtul, biz de kurtulalım. Kestirmeden sen sağ, biz selamet.
Baba.
Dur İbrahim, konuşulacak bunlar. Bilsin ki aklını başına alsın. Tadı kaçtı bu iş. Yokluk görmedi, sıkıntı çekmedi. Dayak yemedi hiçbirimizden. E ne bunun sıkıntısı? Her şeyimizi bıraktık, bununla uğraşıyoruz. Ne istiyorsun sen çocuğum? Cevap ver!
Kanını kurutur insanın duvara dayar yine konuşmaz o bilmiyor mu?
Konuşacak. Sabaha kadar oturmak lazım gelse de konuşacak. Neden böylesin sen evladım? Neden kötü kalpli bir insansın sen söyle.
Kötü kalpli değilim ben.
Kötü kalplisin.
Değilim.
Kötü insan kötüyüm demez, inanmaz buna. Kalbini karartmıştır zaten. Bilmez de ondan demez. Bak ben sana söyleyeyim, aç kulağını da dinle. Senin kalbin kötü. Bırak artık çocukluğu, büyü. Aklını başına al da büyü.
Sizin sevdiklerinizi benim arkadaşlarım sevmiyor. Onlar başka insanlar, siz başkasınız. Yapmayaz mı kalayım burada? Arkadaşlarım olmasın benim. Herkes böyle yapıyor, bir ben miyim sanki? Hep eskilerden konuşup duruyorsunuz. Evleriniz varmış, insanlarınız varmış. Benim hiçbir şeyim yok.
Ben ne yapayım? Ha? Ne yapayım ben? Yapayalnız mı kalayım?